Bek beklersin güzel hanımım. Allah'ın şu işine bakın. Biz cincağımız sayesinde çokluğundan kırılırken... ...bu yokluğundan yakınır. Altıncıyı doğurdum güzün. Artık yetsin dedim. Yetsin ey Allah'ım. Dualarım kabul edilir mi ki Hatice abla? Sıdrellez gecesi bu gece. Gün atana doğru Hızır İlyas efendimiz sıka gelir. Kul dileklerini gezer, bir bir öğrenir. Ne yapar eder, yıl içinde yerine getirir hepsini. Ama kusur kocandaysa onu bilmem. Alim'de hiç kusur olur mu bey Hatice abla? Tanımaz gibi söylersin. Alim aslan gibi maşallah. Kusur sendeyse kolay. Cinca hanım bahçesindeki kutlu göllekte bir güzel kimdin? Üç kulu vallahi bir elham okudun mu? Tarlan döl tutu verir. Yılına varmaz kucağında bebeğini fışfışlarsın. Ah oh, dillerine kurban olam Hatice abla. Esah mı diyorsun? Cennet karıya söyleme sakın, bir kişiden fazlası bilmeyeceğim. Hmm. Çinca'nın bahçesinde, sabahtan gelirsin. İyice okudun mu kız? Okudum ana! <laughs> Geç kaldım ya, kusura bakma! koyunları yayma bahanesini güç uydurdum. Cennet anam ha tezdi ha tezecekti az daha. Kendi kadar taş düştün başına cazının. Hadi tezden soyun da gir gölleye. <laughs> <laughs> Soyunuk mu? Giyinik mi çilecektin? Yoksa benden mi utanırdın? Ay güzel hanım, sende olan bende de var meraklanma hadi. Ben el vereyim de soyun bari gel. Ne el vurdurmadım bunlara, ne böyle bunlar? Hadi geçip, istersen ben de bakmam. <laughs> Aa, delinin zoruna bak! Gören de yüzünü yumaya gelmiş sanır. Çıplam kız, çıplam! <laughs> İmrendirdin beni de! acığın daha olursa... ...korkmaz mısın? Aman o da mı tasa, olsun? Bu gece alenik kandı. İyice yoğdun kendini. Öyle ki teriniz döşeye geçsin. Allah Allah! Abla. <laughs> Öyle yaptırdın mı? O saat köy susarsın. Yapar! <laughs> Nen var bir şeye mi sıkkınsın? He, anam yine. Dilinden ağız saçılıyor. Bıktım usandım. İki lafının biri döl çocuk. Ta burama geldi. Daha üstüme varırsa sağlık başıma kaçacağım. <laughs> çocuğumuz olacak Ali, çocuğumuz olacak. Başımız bağlanalı bir buçuk yıl açtı yavru, bundan sonrasında... <laughs> bundan sonrasında çocuğumuz olacak. Olacak, hadi gel. Evet. <laughs> hikaye geçti geçer Hatice bacım. Ne kesildim ne bir şey oldum. Ali bunaldı anasının dilinden. Kaçıp gidecek diye korkuyorum. Alıp başını gurbetlere gidecek. Kendimi öldürsem yeri değil mi? Boş yere kendine ilenme deli. Rabbim kusuru yalnız kadın kısmına mı verir? Ali'min kusuru yok. Güçlü baba yiğit. Rabbim onu övmüş de yaratmış. O zaman, o zaman bir de İshak dedemizi dene hele. İshak dedem de derdine derman olmazsa... Zinci ağam seni çok sevmiş dedim miydi? Doğrusu sana yangın! Hatice bacım o nasıl laf? Elçiye zeval olmaz hanım bacım, benden söylemesi! Acaba İshak dedem... Bunca köyün kadınına derman buldu. Gün batınca gider, gün ışıyana dek dua edersin. Bütün gece nasıl dururum orada? Ali hiç kasabaya inmiyor mu ki kız? Ya cennet anam? Sabah dek başını mı bekliyor? Su dökmeye çıktım dersin. Niye, ne binecek? <laughs> Yerimi gündüzden gösteririm. Yeri göğü yaradan yumurtaya can veren Allah'ım. Sana sığındım. Sen hanım kulunu duy. Sen hanım kuluna bir çocuk ihsan et. Beni dönsüz dönetsiz konu. Köylük yerde yüzümü yere eğdirme. Büyük Allah, ım. Koca Allah, ım. Beni duy. Beni gör. Beni çocuk sahibi eğdir. Çocuk değil senin sorun kız. Dur, dur tepelenme. Gülü benden olsun. Ali ne sendendir dersin. Dur, dur. Thank <laughs> <Açık>. you. <laughs> Hey!